Herkese merhaba arkadaşlar, yine çok şık bu kadar eğlenceli videoyla beraber karşınızdayız. Arkadaşlar bugün futbolcu kartı aldık. Açıyorum. Zaha çıkmasını çok istiyorum arkadaşlar. İlk kartımız hangisi olurmuş? Vay. Birisi işte. Birisi. Bakın arkadaşlar, size yakından göstereyim. Birisi daha. Portekizli. Ay. Ne oynuyor? İşte bir takımda oynuyor işte. Arkadaşlar biraz daha yakınlaştırayım kamerayı. Şu. Ay. Şu. İşte iksir kartlar geliyor. Vay. Bir kere bu bana çıkmıştı. İlk kartımız da çıktı. Yine aynı kart. Arkadaşlar aynı kart çıkmasını istemiyorum. Kim Zaha çıkması istiyor. Ve sonra iki tane kart geldi arkadaşlar. Aa, yine aynısı. Yine aynısı. Bu sefer gerçekten. Aa, yine aynısı. Bu kart çok kötü çıktı. Hep aynısı çıktı arkadaşlar ya. Hep aynısı. Aynı şey. Aynı şey. Aynı şey. Ama bunlar iyi çıktı. Bunlar bazı şeyler. Ama bunlar hepsi aynı arkadaşlar. Hepsi aynı. Arkadaşlar bir dahaki videoya görüşürüz. Gerçekten nasıl bir video yaşandı bu videoda siz de anlamışsınızdır. Hep aynı kart. Bakın aynı şey. Yine aynı şey. Orada yine aynı şey. Orada yine aynı şey. Ya Rabbim ya. Bak böyle çıktı. Tekrardan böyle çıkıyor. Tekrardan böyle çıkıyor. Arkadaşlar o yine aynısı çıkıyor. Ama bunlar iyi ya.
Bunlar iyi çıktı. Biraz daha şimdi var. Bir bakıyorum. Yani en çok ben Zafer çıkmasını istemişim ya. Hakkında bunlar çıktı arkadaşlar. Hadi bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Ama bir like atın. Oraya basacaklarınız zaten bitti. Bir like atın ya. Bir like atın benim için. Hadi herkese bay bay. Like atmayı unutmayın. Herkese.